Çok güzel yağıyor. Tam zamanında gelmişiz.
Aa, burada yuva var.
Öyle mi?
Şuraya baksana bir. Şuraya git bak, orada bir şey var. Bir şey yuvası.
Hmm, olabilir.
Tilki yuvası var burada herhalde. Ne bak?
Oo. Oo. Kapandı her yer.
Evet, bir anda indi. Biraz sonra da açıyor tekrar güneş. Değişik bir yağma stili var.
Oo.
yirmi iki Şubat iki bin yirmi beş.
yirmi iki Şubat.
<laughs>
Aha.
Aa, burada ayak izi var.
Temiz ama.
Evet.
Ay ne güzel olmuş bak. Her yerin kapanmış, hiç kar giremez. <laughs> Tamam gel. Ay bana attı ya.
Aa, anne. Dökeceğim.
Ne var?
Çek beni.
Ay. Ne yapıyorsun telefonuma? Mahvettin. Ay çok güzel yağıyor ama. Tam biz ormana geldik. Kar yağmaya başladı. Tekrardan.
Ne var, buraya gel.
Salih
Oo. Kaydı. <laughs> Orası evet fayanstı.
dengede kalmadı.
Orası fayanstı, çok tehlikeli.
Allah korusun başkası düşebilir.
Buranın altı fayans.
Fayans orası.
Evet hatırladım ben. Buradan al gel sen kenardan.
Anne.
Korktun mu? Gel aşkım.
Azıcık.
Çok güzel yağıyor.
Ama anne şanslıyım ki ne oldu?
Kar yağıyor. Ama şimdi güneş açacak. Hep böyle oluyor. Bir anda kapatıyor, yağıyor. Şimdi bak kar azaldı. Ben geride kaldım. Şimdi güneş açacak. Arkadakini de salla, çok güzel olur.
Evimiz mi gözüküyor burada?
Gidelim bakalım. Merak ettim.
Dediğim gibi güneş çıktı.
Arkadaşlar gelin.
Kar bitti. Hep böyle oluyor.
Oo.
Biraz yağıyor.
Ama birazdan bence yine yağacak.
Tekrar topluyor. Aynen şimdi kar topluyor. Öyle diyorlar ya. Bizim evimiz gözüküyormuş burada.
Bizim evimizi şurada bak. Zaten arkadaşlar biliyor. İşte bize doğru bakan ev bizim ev.
Ha şurada evet. Aynen. Şu ağacın olduğu arkası değil mi?
Aynen. Kahverengi.
O bina.
Abi babam dedi ki yarın kardan adam yaparız dedi.
Tamam. Tamam. Hani biraz burada dursak olmaz mı?
Olur.
Buradan mı çektik yukarı?
Bir yukarıdan demiştim sana ama sen orası değil dedin.
Abi!
Ormana gelmeyeli ormanı unutmuşuz.
Hadi yere çekiyor yere.
Bura ne olduysa evim.
Arada kalıyor ya.
Diye bir tane kocaman taş aldım, kırılmıyor bak.
Taş mı? Kırıl.
Kırıldı e, şey bir, bir mekanizma şey
<laughs> Hani bir tane Türk filminde şey vardı ya, kırılmayan bardak, cam bardakların hepsi kırıldı.
şey atıyordu kırılıyor diye şak.
<laughs> Aynı onun gibi oldu Salih.
Arkadaşlar biz yine de bunu bir anlam atarsak. Şey olur.
O Şener Şen miydi yoksa hangisiydi?
Oha anne. Oo!
Salih kriz geçiriyor.
Kriz mi?
Kar krizi.
Ya şey ya yapma.
Gelin size yapalım.
Al lan buzu atarım.
Aa!
<laughs>
Tepemizde güneş. Evet, karı bulduk. Burada çok fazla kar var.
Oo, ne kadar güzel.
Salih kara doymuşsundur artık eminim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Burada bayağı kar var.
Oğlum üstün ıslanır.
O ses nereden geliyor diyorum. Drone mu? Drone uçuruyor. Biz günlerden pazar. Bugün Beylerbeyi tarafına geldik. Bizim mekan diyebilirim buraya. Sıkılınca kaçtığımız yer. Çocuklar da seviyor. Dün kar keyfimiz nasıldı çocuklar?
Güzel ya.
Neva, kara doydun mu?
Evet.
Ne güzel oynadık değil mi ormanda kar?
Hı hı.
Bugün de buraya gelelim dedik işte pazar günü değerlendirelim diye.
Sen oraya çekemedin değil mi? Annemin şapkası uçtu.
Ay bu bankları koymuşlar, o kadar sevindim ki. Bir gün gelip burada kahvaltı yapmak lazım.
Ama anne bu havada mı?
Herhalde bu havada değil tabii ki.
Anne bir şey soracağım.
Hı.
Nakkaştepe'de kar var mıdır?
Vardır. Erimiş ama karlar var. Hava çok soğuk.
Yukarı bak. Oo, anne yukarıya çeksene.
Hmm. Şurası zaten Nakkaştepe.
Gözüküyor. Aynen.
Yok ya, erimiş yani. Buz olmuş.
Gece Böyle duruyordu.
Bayağı soğuktu. Ben İstanbul'u hiç bu kadar soğuk hatırlamıyorum yani.
Şöyle.
<laughs> Ay üşüdüm ya. Öbür şapkamı mı taksaydım? Demin güneş vardı. Böyle bu havada da güneş bayağı gözlerimi yaşartıyor. Hasta oldum demiştim ya. Biraz daha hala hassas gözlerim. Şap, gözlüğü o yüzden taktım. Ama güneş gitti. Bir kapatıyor bir açıyor hava her zamanki gibi. Demin hatta kar atıştırıyordu arabada gelirken. Hadi git sen bisikletini sür. Çok duramayız zaten. Hava bayağı serin.
Aynen. Elim üşüyor.
Aynen.
Ben bir zeytinleri o.
Ay dondum ben.
Ben üşüyorum.
Çok soğuk.
Bayağı soğuk değil mi?
Güneş çıktı ama yine tepede. Çok soğuk.
Çok soğuk. Yüzüm, yüzüm üşüdü.
Benim de.
Yüzüm.
<laughs> Salih sen nasılsın?
Buraya mı geldin abi?
Sonra.
Nevoş nerede? Nevoş sen nasılsın?
İyi.
Uuu, sivrisinek gibi uçuyor.
Evet ya. <laughs> Drone değil mi? Sivrisinek gibi. Değişik sesler çıkarıyor. Sen drone'u görüyor musun? Bak nasıl uçuyor.
Nerede?
Bak geliyor bak yerde.
Bana çarp.
Adamın yanına biraz sanal bir şey takmış.
Ee, onu direkt görüyor bence etraf.
Bize de böyle kullanırsın.
Biraz sana çarpar mısın?
Leva mı? Çarpar çarpar.
Haber mi? Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Çok soğuk çünkü. Donarız.
Başka bir rota çizelim.
<laughs> Asla durmak yok.
E, çamurdan geçmeyin ha.
Ponçik ponçik. Ponçik ponçik. <laughs>
Ya senin
Okudu.
alıştırma maçı ne burada?
Bakalım
Anne hava soğuk mu desene bana bir.
C. Hava soğuk mu?
Ya sıcak.
Kapat kapıyı.
Ben Mehmet.
Hayır böyle diyor. Babacık babacık. Aşkım.
Babacık babacık aşkım.
<laughs> Öyle diyor. Tweet'i.
Niye?
Tweet öyle diyor.
<laughs> Babacık babacık aşkım.
<laughs>
Oğlum kafenin şeyi.
Aşkım.
Ha, buradan çıkış yok. Kafeye giriliyormuş.
Ben Twitter sevgilisi mi var yoksa?
Olabilir.
Babacık babacık aşkım. Pıs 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 yes.
Çengelköy'e geldik.
Ne köyü biliyor musunuz? Çelme takma köyü.
Çengelköy.
Ha Maraz geliyor karşıdan. Maraz Ali.
Maraz Ali.
<laughs> Baron geliyor baron.
Evin dibinde kalsın.
Eh.
Benim sana değmemem lazım. Demek ki benim buradan falan geçirmem lazım. Baba süt iş yazısı. Süt iş yazısı yok sende.
Siz tatlı mı yiyeceksiniz?
Evet. Ben don.
Sen ne yiyeceksin Neva?
Ben kağıt helva dondurma yiyeceğim.
Tatlıcıda kağıt helva yiyen kişi hayatım.
Evet. O yüzden sordum özellikle.
Sevdiğim bir şey yok.
Yaz mı geldi Neva?
Evet.
Bu servisin de efendim. Olur. Biz de başka bir yer olur.
O, o ne? Ses nereden çıkıyor?
Vapurdan anne gideyim vapura söyleyeyim mi?
<laughs> Nasıl bir vapurmuş öyle ya? Nasıl ses çıkarıyor?
Rahatsız mı oluyorsunuz?
Evet.
Su buraya kadar geliyor. Midye. Midye. Bak midye. Böyle işte midyeler. Midyemsi bir şey. Midye tam ne oluyor anne?
Öyle işte.
Yine midye.
Onun gibi aynı.
Buraya kadar gelemez.
Daha buraya kadar geliyor.
Buraya kadar.
Şu var.
Ben depremde buradaydım işte. doksan dokuz deprem.
Ne kadar sağlam baksana.
Çok sağlam. Hiçbir şey olmadı.
Bunu kim yapmış?
Ta Osmanlı zamanı. Lira gitme burada.
Burası daha iyi ama. Çok esmiyor.
Kendimi Almanya'daymış gibi hissettim.
Ha, arka fondan dolayı.
Ee,
Çocuklar arabadan inmediler.
Yetiş yurduna kavuş gel.
Eve geçiyoruz. Hemen bir markete uğradım eve geçmeden. Eksikler vardı. Hiç eksikler bitmiyor zaten. Şuradan tereyağı alayım. Bir de ayran alayım. Hmm, tarihine bakalım da. Bir de okul için meyve suyu aldım. Sonra çıkacağım. Eve geldik. Hemen marketi yerleştirdim. Yemeklerim vardı. Pilav. Karnıyarık yapmıştım dün. Ama çocuklar patlıcanı sevmedikleri için onlara böyle iç harcını ayırıyorum. Bizimki de fırında ısınıyor. Yemek yiyeceğiz.
Şu tuvaletin önüme diyeceğim.
Evet.